Toksik ilişki neden kurarız? Bizi mutlu edecek birisiyle hayatımızı sürdürmek, huzurlu yaşamak, yardım alma ihtiyacımızı karşılamak ya da kendimizi iyi hissedebilmek için. Peki yaşadığın ilişkiden bunları ya da umduğun şeyi elde edemiyorsan, toksik ilişki dediğimiz şey aslında biraz da budur. Umduğunu bulamamak ve seni günden güne tüketmesi. Toksik kişiliğe sahip olan birisi senin her yaptığın şeyi eleştirir. Sürekli olumsuzluklarına odaklanır, özgüvenini düşürür. Manipülatif davranışlardan dolayı kendini şüphe duyarsın, seni tahrik eder ve sonrasında kurban rolüne bürünür. Mutsuzluk, umutsuzluk ilişkinin rutini haline gelir. Zaman içerisinde gözündeki ışık dahi kaybolmuştur ama sen fark edememişsindir. Peki bu ilişkiden nasıl kendimizi koruruz? İlk önceliğin seni yıpratan kişiye karşı aldığın kararların arkasında durmak olsun. Sınırların net olsun. Kendini suçlamayı bırakmalısın. Pozitif, seni anlayan insanlarla arkadaşlık kur. Bunları yaptığın halde kendinle çelişmeye devam ediyorsan mutlaka profesyonel yardım almanda fayda vardır.